Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar yaz tatili olduğu için e, Muş'tan Ankara'ya gideceğiz. Tren istasyonundayız. Şu an tren raylarını göstermek istiyorum. Şöyle görebildiğiniz gibi. Birazdan trenimiz kalkacak. Zaten trenin içinde de e, yatak falan da varmış. Ben içeriği çok merak ediyorum. İnşallah güzel olur. İçeriği de girer girmez sizi tanıtmaya başlayacağım. Şimdi vagonun içindeyiz. Şöyle biz örtülü kuşetli aldık. Şurada yataklar var. Şöyle göstereyim. Aslında siz diyeceksiniz ki iyi de bunlar yatak değil koltuk değil. Çünkü şuradan çekme yeri var. Bunu çekince şuradaki kısım geliyor ve yatağa dönüşüyor. Şimdi diyeceksiniz ki bir de e, burada sadece iki yatak var. Tamam, karşıda da var. Ancak bir de üst katlarda da var. İyi de bu üst kata nasıl çıkacağız? Onun da çözümü var. Hemen şuradaki merdiven. Bu merdivenle üst kata çıkabiliriz arkadaşlar. Şöyle merdiveni kullanıp. Şimdi arkadaşlar burada küçük bir tane yemek masası gibi bir şey var. Burada çok güzel manzaraları izlemek için bir pencere. Arkadaşlar burası bizim özel alanımız olduğu için ve başkasının görme, gör, bizi görmesini istemediğimiz için şurada pe-, e, perde de koymuşlar şöyle. Bu perde de çok güzel bir özellik bence. Hiç kimse bizi göremiyor. İstediğimiz zaman bir şey yapabiliyoruz. Arkadaşlar sonra şurada bir tane imdat çekici var. Yani bir şey olursa diye. Ee, sonra şurada klima gibi ışıkları yönlendirmek için bir de priz var şurada. Hem priz hem ışıkları yönlendirmek için anahtarlar var arkadaşlar. Ee, yani odamızın içinde bunlar var. Ama koridorlar biraz e, dar sanki. Geçerken biraz zorlanabiliriz. Ama odanın içi gayet güzel bence. Şimdi size üst yatağı tanıtacağım. Üst yatakta normalde e, şunun gibi şeyler yok ama zaten e, ilk girdiğinizde size nevresim veriyorlar arkadaşlar. Verdikleri nevresime bakın. Çok temiz, bembeyaz. Bence temiz bir ortam. Şöyle göstereyim. Şurada e, kullanmayacağınız eşyalarınızı veya çanta, valiz gibi şeylerinizi buraya koyabilirsiniz arkadaşlar. Üst katın özellikleri bunlar.
Şimdi yolculuğumuzun otuzuncu saatindeyiz. Normalde yirmi beş diye planlamıştık. Ancak yolda maalesef ki bir trafik kazası yaşadık. Bu trafik kazası şöyle gerçekleşti. Biz hemzemin geçitte geçerken, e, başka bir tane araba geliyordu ve tren arabaya çarpıp arabayı sürükledi. Maalesef ki arabanın içindeki bir kişi vefat etti. Ama yolculuğa devam ediyoruz. Ee, şimdi size treni puanlayacağım. Tren güzeldi. Bizim, e, biletimiz örtülü kuşetliydi. Örtülü kuşetli dört tane yatak, iki tane de koltuk olabiliyor. Eğer yataklı seçerseniz iki tane yatak oluyor. iki kişilik yatak oluyor. Biz üç kişi olduğumuz için örtülü kuşetliyi seçtik. Hem daha rahat da olabiliyor. İstediğiniz gibi uzanabiliyorsunuz. Ee, tu-, trenin tuvaletleri de temizdi bence. Tren rahattı böyle, çok da sallanmıyordu. Ses de çıkarmıyordu. Bence güzeldi. Size de tren yolculuğunu tavsiye ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Bay bay.